Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda FIFA'da bir ilki yaptık. Yani kanalımızda bir ilk Volta futboluna başladık. Umarım hoşunuza gider. Ben bayağı bir sevdim böyle arkadaşlar. Yani hikayesi değişik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyerek, like atarak, yorum atarak ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İstatistiklere göre yine videonun devamı gelecek. Ben gerçekten e, böyle seve seve çektiğim videolardan birisi oldu. Umarım siz de güzel bir izlenme oranı ve like oranı gösterirsiniz diye bu videonun devamını çekerim. Gerçekten çok istiyorum ve videoya geçiyoruz. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız ve iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Ve gençler, şu ana kadar hiç Volta futbolu oynamamıştık. Hiç girmedim bile. E, şu an ilk defa sizlerle birlikte gireceğiz. Burada birini seçeceğim. Ben bunu seçiyorum. Bakalım neler olacak. Hemen bir isim koyalım. Halil diyelim ismimize. Ee, başka bir şey değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Kalsın. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum burada. Direkt e, sizlere Volta'yı da göstereyim hemen buradan. Takım ismi Menemenspor diyoruz. Bir arma seçiyoruz arkadaşlar. Bakalım armalar neler var. Menemen yok mu? Menemen yoksa olmaz. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Evet, bizim en sevdiğim, bakıyorum bakıyorum ne var ne yok burada. Bakıyorum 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 bakıyorum. Aslan var mı? Aslan yapalım. Menemen Spor'un logosu da aslan. Evet arkadaşlar, bu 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 bu. En güzeli bu ya. Bu renk şu güzel ama F C ne onu anlamadım. Bu biraz gökkuşağı gibi. Bu mu bu mu? Bence bu olsun arkadaşlar. İleriye doğru gidiyoruz bakalım. İç sahamız. Oo, saha, saha seçiyormuşuz. Nere, nasıl bir saha seçelim arkadaşlar? Şöyle bu güzel. Bu güzel. Şunun kalesi nasıl? Küçük kale. Bunun biraz büyük kale. Paris. Şey, Paris sokakları diyorum ya. Sydney mi? Heh. Sydney diyorum. Çok göz yormaz inşallah. Haydi bakalım arkadaşlar. Seçtik. Ee, stadyumumuzu da şimdi devam diyoruz. Evet, istediğin gibi oyna. Süper takım kur vesaire vesaire. Şimdi öncelikle takım diyor burada, nasıl neymiş? Kadrom. Açıyorum geliştirmeleri. Benim kadrom böyle. Hmm, yedek oyuncularımız da var. Defansa hemen şunu alalım arkadaşlar. Bu daha iyi. Yok yok tamam. Böyle kalsın arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Beceri ağacı var. Bu muhtemelen antrenman arkadaşlar. Şöyle bir geliyorum oraya, bakalım ne var ne yok. Ona bakalım. Ha yok, bu açtığım özellikler. Okeydir. Okeydir. Olayı çözdüm. Özelleştir neymiş ona bakayım hemen.
Özelleştire bakıyorum. Hayır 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 tamam, yok, buradan istemiyorum bir şey yapmak. Bir geri geliyorum. Haberler, dükkan. Dükkanda ne var ona da bir bakalım arkadaşlar. Dükkanda ne varmış? Ha, burada tişörtler vesaire onlar var. Ayakkabılar falan. Tamam. Oyna diyelim. İlk maç. Öne çıkan mücadeleler Volta takımları diyor. Ona bir bakacağım hemen. Ha, burada takım kur var. Zaten benim bir takımım var kral. Benim takımım var. Hayır hayır hayır. Çık buradan. Ben şuradan hemen bir ilk maç diyeceğim arkadaşlar. İlk maçta size bir Volta'nın nasıl bir e, bu yirmi birde nasıl bir sistem yaptıklarını göstereyim. Oyunu falan bir şöyle detaylı bir göstereyim. Bir maç yapayım. Ondan sonra eğer isterseniz ben sizler için yine çekmeye devam ederim. Yükleniyor. Bellerin var orada. Liverpool var. Bellerin iki tane var hatta. Venice Beach var. Adidas. Orada bir şeyler var ama çözemedim. Başlamak için <clears throat> bastık.
You chose Volta. I respect that.
Volta'yı seçtin. Saygı duyarım.
I don't know much about this world, but if I can help you, I will.
Bu dünya hakkında pek bir bilgim yok. Ama el...
This game is about getting yourself out there, earning recognition.
çok çabuk geçiyor. Bu oyunda amaç kendini göstermek, tamam mı? Tamam tamam. İtibar kazanmalısın.
And this tournament is the perfect place to start.
Okey. Başlamak için turnuvada mükemmel bir seçim. Tabii ki. Şekil şükül yapıyoruz orada. Oradan geçti. Bayağı yalnız Jix ha. Bayağı Jix. Bayağı Jix. Bayağı güzel. Oo, izleyenler de var. Burası bizim stat herhalde. Oo kral. Abi bu bizim takım. İşte bu diyorum. Ben diyorum onu. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Muhtemelen berabere başlayacak şu an. Şöyle hemen aldık topu. E bu kadar kolay mıydı? Lan! Pek de kolay değilmiş arkadaşlar. Menemenspor'la Ambush karşılaşıyor. Bir kez daha aldık o topu. Şık hareketler bizden de gelir kral. Sen canını sıkma. Kral. Verdik pasımızı Halil'e. Halil. Halil çok ciks hareketler. Halil. Halil. Asist kral. Asist geliyor. Aa, böyle de gösteriyor. Çok güzelmiş. Çok iyi değil mi? Kameranın yani e, göstermesine tabii ki şaşırmadım ama kameranın böyle bir o şeyi falan çok iyi. Yavaş kral yavaş. Hayır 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 hayır. Hayır. Kamera böyle biraz puslu gösteriyor arkadaşlar. Bir söyleyemedim az önce. Hadi oğlum gel.
Aa, puan da kazanıyoruz orada. Oyuncu kariyeri gibi. Brunao çok iyi. Halil gidiyor. Ve Halil golü atıyor arkadaşlar. Üçüncü gol Halil'den geldi. Devam kral. <clears throat> Başladı yine. Harika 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 harika. Kalk kalk kalk. Hayır. Kale boş. Kale boş. Kalecimiz çok iyisin kral. Kalecimiz Tokuda. Şimdi Halil. Halil'den şık hareketler. Oradan bir kez daha sıyrılır mı? Sıyrılamadı Halil, orada topu kaptırdı. sekiz ratingle oynuyor kendisi şu an. Brandao ama Halil kaptı topu. Halil oradan duvara çarptırıp aldı ve <laughs> güzel, yanlışlıkla yaptım ama güzel yaptım arkadaşlar, kabul edin. <clears throat> Halil'den iki gol bir asist geliyor. Haydi bakalım devam. Devam diyor. Devam diyor. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır kral, hayır kral. Tokudo Pires. Kale boş. Halil'in de Pires'i geldi orada. Halil aldı topu. Şimdi ani bir şekilde kaçıyor oradan. Pasını bıraktı Tokudo. Tokudo. Halil'den ikinci asist geliyor. Tokudo'nun şık gol sevinci. Şekil şükül eksik olmuyor. Kaleye giriyorum arkadaşlar. Garanti olsun diye. Şimdi bundan sonra kaleye nasıl şut atıldığını öğreneceğim. O da galiba oyun bitti. Evet. Bizden şık hareketler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herkesi kendime hayran bırakıyorum. Halil forvet olarak kariyer başlangıcını yapıyor. İşte golleri. Güzel. Maç raporu oluşturuluyormuş. <clears throat> Tamam. sekiz nokta yedi ratingli arkadaşlar. Güzel bir oyun sergiledim. İlerliyorum.
Straight off the plane.
Uçağa atlayıp buraya gelmek ha?
This?
Tabii ki.
Man off work yesterday.
Dün resmen iş yerindeydim. Bu te- bir telefon açtım ve bugün Sao Paulo'da futbol oynuyorum.
And I'm playing football in Sao Paulo. Thanks for dropping everything, guys.
İşi gücü bırakıp geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Tomorrow.
Kataro çok sağ ol.
It means a lot. Every chance I get.
Kotaro. Her fırsatta gelirim demiş. Buraya biri geldi. Kim bu?
Really good game.
Sağlam maç o. Kaka! Kaka buradaymış.
Nice goal. You're tornado.
<laughs>
Thank you.
Oo. Oo.
Shooting's a bit later. Are you good for that? Uh, we have a team. Uh, yeah, you're good for that. For sure.
Vay. Kaka ile ben mi kapışacağım şimdi? Birebir mi yapacağız? Galiba birebir yapacağız arkadaşlar. Şu kamerayı şuraya alayım ben. Şurada kalsın. Siz de görüntüyü alın oradan. Üste scoreboard'u falan.
So that's Kaka.
Kaka ha? Onun maçı, onun turnuvası.
His game, his tournament.
Ne yapıyoruz? Hazır mıyız dedim.
How we doing? We ready?
Let's do this!
Let's go.
Haydi bakalım.
Vay. Sevdim bunu. İkinci tura geçiyorum arkadaşlar. İkinci tur Kaka'dır diye geçiyorum biliyor musunuz? Yoksa geçmem. Merak ediyorum çünkü. Haydi başlayalım gençlik. Haydi başlayalım.
É isso aí, quartas de final.
Herkes hazırsa başlıyoruz.
Só tem craque pra gente ver, pessoal.
Rakip bunlar mı ya? Kaka değilmiş.
Merecem ou não merecem palmas?
Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen aldık topu. Oradan bir presle Takuro ama alamadı. Bir pres daha. Gol böyle mi atılıyor? Ben bir şut çekmeyi öğreneceğim arkadaşlar. Onu bir çözmem lazım. İlk gol de bu arada geldi. Güzel. Haydi kral.
O jogo já recomeçou.
Görebiliyor musunuz? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle şu kamerayı çok az üste alayım. Görün siz de oradan. Devam ediyorum. İsimleri falan gösteriyor da. Şut geldi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Takuro. Takuda, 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 Takuda bekliyor orada, birdenbire kaçtı. Pasını da verdi. Gol geliyor. İkinci gol geliyor Takuda. Verdi, yaptı asisti. Kimmiş bizim o diğer oyuncumuzun adı, işte izliyoruz. Bu arada şut çekmeyi bir, bir nebze çözdüm galiba arkadaşlar.
Bola rolando. dois a zero.
Haydi bakalım. Kaleyi şu an ben koruyorum. Oradan geçiyoruz ama bırakmadım kaleciyi. Halil bırakmadı orada. Pres geliyor. Şimdi Halil tekrar aldı. Şutunu çekiyor. Top kimde kaldı? Takuda'da. Takuda'nın pası. Şutu daha doğrusu top ağlarda.
Gol do Tokuda.
Takuda. İşte burada ona güzel bir pas verdim. O da dönüşte hemen. Güzel ama ikisini birden yatırmış orada. Güzel müdahale. Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Benim şu an kadroma kendimi alamıyor muyum? Ona bakıyorum da arkadaşlar maalesef giriş yapamıyorum kadroya.
E rola a bola de novo.
Hani forvete kendimi almak istedim de olmadı. Şut gelir orada. Faul. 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 Özür dilerim. Özür dilerim bacım. Kale boş. Kale boş. Güzel müdahale. Tertemiz müdahale. Hoppala. Kaçtığını gördüm. Ah be. Sağlam. Çok iyi değil misin sen kral? Neler yapıyorsun öyle kral? Kral. Ya arkadaşlar yönü şaşırıyorum her seferinde orada. Topla fazla oynama diye uyarı geldi zaten. Yapma. Alırsın. Gönderirsin o topu. Gönderirsin o topu. Şut gelir benden ama kaleyi bulmaz. Güzel deneme olsun. Şimdi kale boş ve artık gol olsun. Artık gol olsun. Evet. Gol Halil. Bakalım reytingimiz kaç oldu arkadaşlar. Şöyle bir geriye dönüyoruz hemen. Halil'e pas. Halil'den şut geliyor.
Orada kendi kalesine mi attı acaba? Ben kendime pas verip attıracaktım ama. Maç bitti arkadaşlar bu arada. Herkes birbirini tebrik ediyor. Gol yemeden maçı tamamladık. Harika oldu. Harika oldu abi. beş sıfır. Şık hareketler yine bizden geliyor. Takuda'dan. Tokuda'ymış. Hep yanlış söylüyorum şunun adını. Buradaki golü de ilk golümüzü izledik ve geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi bizleri neler bekliyor. Var mı açılan bir şey? Şurada bir şey tamamlanmış ama görevlerde mi o? Evet. Yok. Şu an alamıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle daha sonradan gelecek. Yine Kaka'yı bekliyorum. Kaka gelsin.
Still got it.
Hala yetenek var.
Never lose it.
Hiç kaybetmedim. Kaka geldi yine.
You okay with the shooting competition right now?
Şimdi şut müsabakasına katılabilir misin? Evet diyor Katura.
Can I borrow you two in a few minutes?
Katura. Sen de birkaç dakika sonra gelir misin?
Close control's coming up.
Sırada yakın top kontrolü var demiş.
Yeah, thanks, man.
Tabii sağ ol dostum diyorum. Hadi bakalım neler yapacağız lan acaba? Ve şimdi sokak efsaneleri Katora, Tokuda ve Kaka kapışacakmış.
Yes, mate, go on. Yes, beautiful.
Oo. Haydi bakalım Tokuda. Tokuda ilk, ilk şeyi attı. Kaka da attı. Yok, hepsini Tokuda kullanıyormuş şu an. Şimdi Kaka kullandı. Vurdu. Oğlum nasıl oluyor? Çok karıştırdım. Tokuda vurdu. Kaka vurdu. Şu an şu an başa baş gidiyorlar. Tokuda vurdu. Sıra Kaka'da. Kaka da vurdu. Ah be, bu çok iyi. <laughs> Bu çok iyi.
Crowd love that.
See? Kotara's got a new best friend.
Whether he likes it or not.
<laughs> Sırada ben varım.
Right.
Birazdan görüşürüz diyor.
Couple minutes.
Haydi bakalım arkadaşlar. Sırada dribbling varmış.
<laughs> Hey! You good? Yeah, good.
Şimdi Kaka ile biz antrenman yapacağız arkadaşlar. Bayağı iyi. Haydi bakalım. Neler yapacağız hadi bakalım inşallah. Kapışmak istiyorum şu an. Beni oraya götür. Evet. Oo gençler.
Okay. Let's see what you got.
Bir dakika bir dakika. Ben bunu bilmiyordum. Ben bunu bir yeniden başlatayım. Sakın bölgeden çıkma.
Hayır. Ah, yakından aldık, yakından aldık. Şu an çok iyiyiz kral. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ya ben joystickle oynayamıyorum işte. Niye bana joystick veriyorsunuz ki onu anlamıyorum. Kaka sen bunu bilerek yaptın. Baksana. Şu an şeyde olsaydım kırk defa geçmiştim arkadaşlar normalde. Kim yendi? Devam et diyorum. Burada bize Kaka ile karşılıklı antrenman yapıyoruz arkadaşlar.
I know I picked the right person.
Doğru kişi seçtiğimi biliyordum demiş.
That was amazing.
İnanılmazdı Kaka.
Please.
Beatrice.
Ricardo!
Ricardo iyi misin?
Tudo bem?
Yeah.
Evet.
You're full of surprises.
Sen sürprizlerle dolusun. Beatrice Villano.
Beatrice Villanova.
Villanova.
Oh, B, we spoke on the phone.
Aa, B.
Oh, she helped me pick a team for today's event.
Telefonu konuşmuştuk. Evet. Bugünkü etkinlik için bir takım kurma, kurmama yardımcı oldu.
You having fun?
Eğleniyor musunuz?
Yeah, it's awesome.
Evet, her şey harika.
Your game's next.
Sırada senin maçın var.
Guess so.
Sanırım öyle. Bu maçı da şimdi mi yapacağız ya?
Good game. Thanks.
Evet. Üçüncü tur rakibini tabii ki bir sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz yorumlarda, like'larda özellikle bunu belirtmeyi unutmayın. İstatistiksel durumlara göre ve sizin isteğinize göre videonun devamını getireceğim. Umarım beğenirsiniz diyorum. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.